Bir gün Müslüm Gürses'e gazeteciler şu soruyu sordu. Dedi ki neden kendilerini insanlar jiletliyorlar? Ve Müslüm Gürses aynen şu yanıtı verdi. Dedi ki bu insanlar dedi yaslarını tutuyorlar dedi. Müslüm Gürses de yaptığı müziğin ne olduğunu çok iyi biliyordu. Mesela Müslüm konserlerinde insanlar transa geçerek ölümü yaşayıp sonra diriliyorlar. Bakın ve sonra ne oluyor onu ben size söyleyeyim. Sonra yeniden dirilttiğinde kişi yaşıyor mu ölüyor mu onu görebilmek için kendine jilet atıyor. Kan gördüğünde yaşadığını hissediyor ve rahatlıyor o anda. Yani o ölüp dirilme ritüelinin bir parçası kendini jiletleme, o da bir ayinin bir parçası, onu söylemek isterim.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugün Müslüm Gürses'ten bahsedeceğiz. Benim ilk sorum şu. Neden Müslüm Gürses'e Müslüm Baba dediler?
Teşekkür ediyorum sorunuz için. Bakın tabii ben bunu hem Oda T V'de yazdığım yazılarda hem de Psikososyal Analiz adlı kitabımda inceledim. Bununla ilgili hipotezlerimi ve argümanlarımı sundum. Ama burada da kısaca bunu anlatmak istiyorum. Bakın Müslüm Gürses'e Müslüm Baba denilen yılları lütfen bir hatırlayalım. Mesela köylerde, şehrin kenarlarında, evlerden kahvehanelere, hatta dolmuşlara kadar ne dinlenirdi? Arabesk. Her tarafta arabesk dinlenirdi. Özellikle e, alt sınıf tarafından, alt sınıfın müziğiydi. Köydekilerin ve köyden şehre gelmiş olanların müziğiydi. Ve her bir arabeskçinin bir kitlesi vardı. Ama Müslüm Gürses'in kitlesi bir başkaydı. Onu bilmenizi isterim. Mesela o yıllarda Müslüm Gürses'in konserleri olurdu seksenlerde, doksanlarda. Mahşeri bir kalabalık gelirdi ve yüzlerce insan kendisine jilet atarak kanlar içerisinde kalırdı. Müslüm Gürses merhum yapmayın diye bağırmasına rağmen yüzlerce insan kendisini jiletlerlerdi. Hatta Müslüm Gürses konserlerinin kapısında işportacılar jilet satardı. Öyle de ilginç bir bilgi var. Biz bunun nedenini o zamanlar anlayamazdık ama zaman içerisinde ben psikiyatri mesleğine girdikten sonra, bu meslekten sonra analiz etme şansım oldu. Zaten bu analizleri de psikososyal analiz olarak bu kitaba yansıtma şansım oldu. Önce şeyle başlayalım. Müslüm Gürses'i kimler dinliyor? Onunla başlayalım. Bakın Müslüm Gürses kimin babasıydı? En alttakilerin Müslüm babasıydı. Onu bilmenizi isterim. Yani sistemi gözden çıkardığı alt sınıfın babasıydı. Müslüm Gürses ve arabesk dinleyen kitle kapitalizme ayak uyduramamış, yeni başlamış liberalizme ayak uyduramamış bir kitleydi. Maddi değerlerin geçerli olduğu bir dünyada manevi değerlerle ayakta kalmaya çalışan bir kitleydi. İşte bu nedenle hep yenilmeye ve hep de ezilmeye mahkumdular Müslüm Gürses'in söylediği gibi. Yaşadıkları çıkmazı ise acı çekerek, acıyı da bir erdem olarak görerek aşmaya çalışıyorlardı. Yani bir çeşit sembolik tersine çevirmeyle alt sınıflara özgü bir savunma mekanizmasıyla bunu aşmaya çalışıyorlardı. Yani ben baktığım zaman diyorum ki aslında Müslüm Baba diyorum bir bakıma tutunamayanların babasıydı. Hatta şuradan okumak istiyorum. Bitmeyen dertlerle dolanların, gözyaşları şelaleye dönenlerin ve Tanrı'ya karşı ne suç işlediğini bilemeyenlerin babası. Hatta Allah'ın verdiği candan bıkan, ölmeden mezara girenlerin babasıydı.
Müslüm Baba. Çünkü bakın bin dokuz yüz ellilerde Türkiye NATO'ya girdikten sonra özellikle köylerde insanlar başıboş kaldı. Şehre göç ettiler. Şehirde de başıboş kaldı ve köyle kent arasında kalanlar anomik hale geldiler. İşte o dönemde zaten o parçalanma, o kimlik arayışı arabeski ortaya çıkardı. Mesela o yıllarda bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Müslüm Gürses haricinde ülkemizde bir şey yolunda gitmiyordu bir şeyler. Toplum çürüyordu. Atatürk'ün Cumhuriyeti daha yüz yıl olmadan çöküyordu. Ortada o yıllarda devlet yoktu. Sonuçta Atatürk babanın figürü de o dönem silikleşmeye başlamıştı. Tanrı Baba bile bunları, Allah Baba bile unutmuştu ve kuluna kul etmişti Orhan Gencebay'ın söylediği gibi. Hatta Müslüm Gürses şarkılarında beni kuluna kul etmek için mi yarattın tarzında sözler mevcuttur. Nasıl ki ölen bir ağaç ölmeden önce son bir kez çiçek açıp tohum atarsa bizim Türk toplumumuzda, yani Atatürk Cumhuriyeti de öleceğini hissedip ilk ortaya arabeski atmıştır. Yani bana göre arabesk Türk toplumunun, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Atatürk Cumhuriyeti'nin yıkılışının en büyük birinci belirtilerinden bir tanesiydi. Tabii arkasında da ciddi toplumsal trajedi yatmaktaydı. Yani travmalarla büyümüş, kendilik değeri geliştirememiş bir Türk halkı vardı o yıllarda. Baba ve otorite figürleri, bakın lider yoktu, devlet yoktu, tanrı yoktu. Yani silikleştiği bir dönemde sisteme ayak uyduramayanlar kendi aralarından Müslüm Gürses'i çıkarmış, ona da baba demişlerdi. Yani baba koltuğuna oturtmuşlardı. Yani bir şey yanlış gidiyordu ve arabesk o yanlışın meyvesi olmuştu. Diyorum ya, Türkiye Cumhuriyeti'nin birinci yıkılış belirtisi bana göre arabesk müziktür. İkinci yıkılış belirtisi Hülya Avşar, üçüncüsü de sürpriz olsun, sonraki videolarıma saklamak istiyorum. Bakıldığı zaman ben biraz da arabesk müziği müziğe benzetmiyorum. Daha çok Anadolu'nun ağıtlarına benzediğini bilimsel araştırmalarımı yaptığımda fark ettim. Yani müzikten çok bir ağıt vardı karşımızda.
Arabesk müzik ile Anadolu'nun ağıtları arasındaki benzerlikler neler?
Mesela arabeskteki hakim tema nedir? Acı. Acı ağıtlarda da hakim temadır. Hatta Müslümcüler konserlerde transa geçerek kendilerini jiletliyorlardı ve bu şekilde acıyı önemsemediklerini topluma göstermek istiyorlardı. Bakın acı en önemli duyguydu ağıtlarda hem de arabesk müzikte. Bir gün Müslüm Gürses'e gazeteciler şu soruyu sordu. Dedi ki neden kendilerini insanlar jiletliyorlar? Ve Müslüm Gürses aynen şu yanıtı verdi. Dedi ki bu insanlar dedi yaslarını tutuyorlar dedi. Müslüm Gürses de yaptığı müziğin ne olduğunu çok iyi biliyordu merhum. Yani bunun bir müzik olmadığını, bir müzikten çok ağıt olduğunu kendisi de biliyordu. Yas tutan insanların ağıtı olduğunu zaten kendisi de biliyordu ve kalıplara bakıldığı zaman da müzik kalıplarına arabesk müzikten ziyade yas dönemindeki insanların ağıtlarına benziyordu. Ben Anadolu'nun ağıtlarını inceledim. Mesela ağıtlarda ne vardır? Ritim, müzik ve ezgi birlikteliği vardır. Ağıtlar nedir? İnsanı anlatır, acıyı anlatır ve insanın ölüm karşısındaki çaresizliğini anlatır. Ve ağıtlar ölüme karşı sözlü direniş içerdiğinden ölüm acısını azaltır ve duygulara hitap ederek ağıtlar katarsisi sağlar. Yalnız burada ilginç bir nokta var. Ağıtlar kaybedilen birey için yakılmıştır. Peki arabesk? Arabesk kaybedilen bir toplum için yakılmıştır. Çürüyen, yok olan, ölmeden mezara giren bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllarda NATO'cu faşizmin ayakları altında inleyen Atatürk Cumhuriyeti'nin onun ağıtıdır bakıldığı zaman benim Bilimsel görüşüm, bunu söylemek isterim. Ağıtlarda mesela estetik kaygı, sanatsal kaygı yoktur. Arabeskte de estetik kaygı yoktur, sanatsal kaygı yoktur. Ağıtlar yakılır. Arabesk müzik söylenmez. Arabesk müzik de yakılır. Bazı duygular vardır. Mesela acı, ölüm, kader, işte felek, isyan, şükürcülük, teslimiyet. Bu duygular ağıtlarda da arabeskte de ortak figürdür. Onu bilmenizi isterim. Ben hep şunu söylerim. İşte bu nedenle derim, arabesk müzikten çok ağıttır derim. Yani ben bilimsel olarak ona bir ağıt olarak bakıyorum. Yani göç ile büyük şehirlere gelen, vasıfsız olarak kabul edilen, kapıcı, çırak, hamal, işportacılık yapan, yani vasıfsız işçi olarak vasıfsız işleri yapmaya mahkum kalmış olan Anadolu'nun yiğit insanlarının yok oluşunun ağıtıdır. Onu söyleyeyim ben sizlere. Bu müziğin ortaya çıkmasında söylediğim gibi çok büyük toplumsal bir trajedi yatar. Yani bakın, köy enstitüleri kapatılmış, toprak reformu yapılmamış, birey olamamış toplumlar şehre akıp gelmiş ve şehirde ise yok olmakla karşı karşıya kalmışlar. İnsan olmaktan çıkmışlar ve arabeski yaratmışlar. Peki elitist müzisyen Fazıl Say ne der mesela arabesk için? Aynen şöyle bir cümle kullanır. Der ki, Türk halkının arabesk yavşaklığından utanıyorum. Bizzat referanslı olarak aldım. Bu Fazıl Say'ın sözüdür. Peki ben de şunu söylemek isterim. Fazıl Say kimdir? Batılı tarzda müzikler yapan Fazıl Say. Frantz Fanon, sömürge psikolojisini incelemiş bir psikiyatr ve entelektüeldir. Frantz Fanon'a göre Fazıl Say evre bir sömürge aydınıdır. Bakın, sömürgeci Batı kendi kültürünü evrensel diye tüm dünyaya yutturmuş. Bizim gibi NATO sömürgesi olan ülkelerde de Batı'yı evrensel olarak gören Fazıl Saylar ortaya çıkmış, Timur Selçuklar ortaya çıkmış ve öncelikle onların eserleriyle eserler vermişler. Frantz Fanon'u incelesin. İkinci aşamaya geçmek için biraz Frantz Fanon'un Yeryüzünün Lanetlileri kitabını okumasını ben Fazıl Say Bey'e öneriyorum. Onu bir söylemek isterim. Yani karşımızda bir sanatçı yok. Bir sömürge sanatçısı, sömürge aydını Fazıl Say vardır. Dediğim gibi onun ömrü de arabeski anlamaya yetmez.
Ağıtlar aslında bir şaman geleneği diye biliyorum. Müslüm Gürses şaman olabilir mi?
Güzel bir soru. Teşekkür ediyorum. Gerçekten dediğiniz gibi ağıtlar bizim Orta Asya'dan getirdiğimiz bir şaman geleneğidir. Bakın, samimi olduğu için halk ağıtları kendinden bilir ve onu muhafaza eder, ona sahip çıkar ve onu bırakmaz. Bakın, bin yıl önce İslamiyet'e geçtik. İslamiyet ağıtları yasakladı. Ağıtlarda ne var? Ölüme isyan var. İslamiyet'te ne var? Allah'ın ölüm emrine isyan etmek şirktir yani. Mesela İslamiyet ağıtları sevmez ve istemez. Ona rağmen bin yıldır bu toplum İslamiyet'e rağmen ağıtlarını korudu, kolladı ve buna sahip çıktı. Tabii bugün de ağıtların karşılığı olan top, yani birey için ağıt, toplum için arabesk ağıtı diyorum ben. Bakın, toplumsal bir ağıt olan arabeske de halk sahip çıktı. T R T yasakladı, her yer yasakladı. Diyorum ya, her türlü yasaklamaya rağmen halk arabeskine sahip çıktı. Tıpkı ağıtlarına sahip çıkar gibi. Hacivat elitizmini temsil eden Timur Selçuklara, arabeski yavşaklık olarak nitelendiren Fazıl Saylara rağmen bir kara göz olan Müslüm'üne de arabeskine de bu halk sahip çıkmıştır. Peki bakın, şaman mı diye sordunuz ya, ben şunu söylemek isterim. Mesela konserlerini inceledim tek tek Müslüm Gürses'in. Şunu gördüm, yani o bir konserden daha çok bir kabile ayinine benziyor. Yani dinsel bir törene benziyor. Müslüm Gürses'i de ben mesela o ayini yöneten bir şamana benzetiyorum. Yani Zaten şamanlık Türklerde eskilere dayanan bir kültürdü ve Anadolu'da da şamanlık bir şekilde devam etmiştir. Şimdi ben adını vermeyeyim, hedef göstermiş olurum. Bir mezhepte bu bir şekilde farklı bir isimle devam etmektedir ama ben hedef göstermiş olurum, onu söylemek istemiyorum.
Hocam,
Şamanlık Türklerin çok eskilere dayanan bir kültürüdür. Ve bu törenlerde şamanlar ya da kamlar dans ederek ses ve çalgı aletleriyle müzikler yaparlar. Şimdi bu şamanlar halkın arasından gelmiştir. Erginlenme süreçlerinden geçmiş ve acı ve çile ile kutsallaşmış insanlardır. Bakın Müslüm Gürses'in şarkılarına dikkat edin. Onun da hipnotik, hipnotize edici bir ses tonu vardır. Dikkatle dinleyenler transa geçerler. Ve sıradan insan ise Müslüm Gürses'in alt sınıftan geldiğini, yokluktan geldiğini, acı ve çile içine ile yoğrulduğunu ve erginlenmesini sağladığını düşündüğünü fark ettim birçok insanla konuştuğumda. Ayrıca bakın şamanizmde, şaman törenlerinde ölüp dirilme ritüeli olmazsa olmaz bir ritüeldir. Mesela Müslüm konserlerinde insanlar transa geçerek ölümü yaşayıp sonra diriliyorlar. Bakın ben şunu söylemek isterim. Mesela Müslüm Gürses seyircileri hem ölümü hem de dirilmeyi konserlerinde yaşatıyor benim gördüğüm kadarıyla. Halk kendilerini transa geçiren, ölümü yaşatan, sonra da dirilten Müslüm Gürses'i şaman gibi görüyor olabilirler diyorum.
videonun başında bu jiletleme ritüelinden bahsetmiştiniz. Hatta kapılarda bile satılıyor demiştiniz.
Hı hı.
Peki neden Müslüm Baba'nın konserlerinde insanlar kendilerini jiletliyor?
Bakın Müslüm Gürses'in verdiği yanıtla, çünkü bir gazeteci sizin sorduğunuz soruyu Müslüm Gürses'e sordu. O dedi ki bu insanlar yaslarını tutuyorlar dedi. Bakın jiletleme ve kan çıkarma bir ritüel. Bu da bir Orta Asya ritüeli. Şaman ve o bölgenin ritüellerinden. Bakın eski Türklerde Orta Asya'da yas dönemlerinde ölüm törenlerinde acı çekme, yüz keserek kan çıkarma, kendine zarar verme davranışları vardır. Ve bir de bu törenlerde ortaya çıkan kan kötü olandan kurtulmayı ve arınmayı sembolize eder. Psikolojik olaraksa kan rahatlatıcı bir şeydir. Bakın Müslüm Gürses transa geçiriyor insanları ve sonra ne oluyor onu ben size söyleyeyim. Sonra yeniden dirilttiğinde kişi yaşıyor mu ölüyor mu onu görebilmek için kendine jilet atıyor. Kan gördüğünde yaşadığını hissediyor ve rahatlıyor o anda. Yani o ölüp dirilme ritüelinin bir parçası kendini jiletleme, o da bir ayinin bir parçası, onu söylemek isterim. Sonuç olarak toparlarsak Müslüm Gürses'in şarkıları müzikten çok ağıttır. Türk toplumunun ve Anadolu'nun yiğit insanının yok oluşunun toplumsal ağıtıdır. Bilimsel olarak bunu söylemek istiyorum. Müslüm Gürses'in konserleri ise ölmeden mezara giren ve yasını tutan insanların ayinidir. Onların ikon ihtiyacını karşılayan baba olarak gördükleri Müslüm Gürses ise bu ayini yöneten bir şamandır bana göre. Ki bunu Oda T V'de yazdım, Müslüm Gürses bir şaman mı diye. Muhterem Nur hanımefendi, kendisi merhum, mesela Müslüm Gürses'le ilgili en ufak bir habere dava açarmış. Toz kondurmuş Müslüm Gürses'e ki çok sevdiğinden sanırım. Ama benim yazıma en ufak bir dava gelmedi. Yani diyorum ya ben şaman mı diye bunu Oda T V'de tartıştım. Ve Müslüm Gürses'le ilgili şunu söyleyeyim. Kendilerini jiletleyerek Bu konserlerde insanların akıttıkları kan ise bir ritüeldir. Onlara yaşadıklarını hissettiriyor ve onları kötülüklerden arındırıyor. Liderin de, devletin de, hatta, hatta Tanrı'nın da silik olduğu bu çağda katarsisi sağlıyor bu müzik. İşte bu nedenle sömürge aydınları olan Fazıl Say, Timur Selçuk, Esin Afşar gibi kendi ülkesine ve kültürüne ikinci sınıf gibi bakanları referans alır ve alanlar yanılır. Arabeski yukarıdan aşağı bakıp değerlendirdiğinde asıl aşağıdakilerin gözünde bakıp onu değerlendirmek gerektiriyor. Arabesk yaslarını yaşayan çaresiz insanların ağıtıdır. Arabesk çok önemli bir toplumsal trajediyi barındırır. Bu mutlaka unutulmamalıdır. İşte buradan Müslüm Gürses sevenlere ve Müslüm Baba'nın anısına saygılarımı sunarak bu konuşmayı bitirmek istiyorum.